Herkese merhaba. Ben Kader Erol. Bugün elime kına yakacağım. Ama onun dışında biraz kına uygulaması hakkında konuşalım. Kına saça, ayağa, kaşa uygulanabildiği gibi dudağa da uygulanıyormuş. Bunu bilmiyordum. Sizinle de paylaşmak istedim. Onun dışında kınanın çok farklı renk seçenekleri var. İşte moru var, beyazı var, pempesi var. Yani. Hadi uygulamaya geçelim. <laughs> thank you so much uygulama yapmak istiyorsanız öncelikle bazı noktaları belirteyim benim kullanmış olduğum için güzel sarılmamıştı o yüzden biraz uygulama yaparken zorlandım bazı tüplerde kırık çıkıyormuş o yüzden satın almadan önce güzelce kontrol etmemiz gerekiyor şekilde oldu. Ben kahverengi ya da siyah bekliyordum ama yine de fena değil bence. Beni izlediğiniz için teşekkürler.